Merhaba.
Sen niye geldin? Babanın yarattığı hasarı mı tespit edeceksin?
Bihter, ben çok üzgünüm.
Üzgün olman neyi değiştirecek? Babanın alçaklıklarını hafifletecek mi? Üzerimize bulaştırmaya çalıştıklarını temizleyecek mi?
Firdevs Hanım, sakin olun lütfen.
Hiç kimse benden sakin olmamı beklemesin, hiç kimse. Büyük hakarete uğradık. Benim kızımın onuruyla oynanmak isteniyor. Adımız, aile şerefimiz ayaklar altına alınıyor. Nasıl bir alçaklıktır bu? Nasıl bir rezilliktir?
Hepimiz gerginiz bu yüzden. Ama sakinliğimizi korumak zorundayız.
Kalleş, evimizin içine kadar girmiş. Adam sokmuş evimize. Bu ne cesaret, bu ne küstahlık.
Anne.
Bütün bunlar olup biterken izledin. Şimdi de kalkıp buraya durum değerlendirmesi yapmaya mı geldin? İşlerin bu kadar büyümesine, bu kadar çirkinleşmesine sebep sensin.
Yapmayın. Benim ne suçum var?
Arada sen olmasaydın Adnan Bey çoktan verirdi onun dersini. O da bu kadar yüz bulmazdı. Adnan Bey Bihter'in hatırına seni korudu ve kolladı. Bizim hatırımıza seni üzmemek için sustu bugüne kadar. O sana babanın vermediği imkanları verdi. Sen ne yaptın onun için? Babana engel olabildin mi? O zehir saçan ağzını kapatabildin mi? Bak Adnan için hepimiz endişeleniyoruz. Nerede, ne yapıyor bilmiyoruz. Gelip şurada boş boş yüzümüze bakacağına niye bir şey yapmıyorsun? Olayların buraya gelmesine sebep sensin. Daha ileri gitmesine niye engel olmuyorsun? Ne bekliyorsun daha, ne duruyorsun? Böyle bir şeyin tartışma konusu olduğuna inanamıyorum. Olacak şey değil.
Saatlerdir öylece oturuyor.